Oğlum ben evde ne yapacağım artık? Yeter. A, kapıyı aç. Dur tekrar deneyeceğim ya. Allahu Ekber. Yapamadım, direkt de kapıyı açtık. 1, 2, 3. Allahu Ekber. Tamam, kapıyı kırdığım iyi oldu. Dur dostum. Ne oldu abi? Bu kartı al. Başkanlık kartı. Başkan olmak ister misin? Olur. Bu numarayı ara. Tamam. Hemen şu numarayı tuşlayalım ha. Merhabalar. Merhabalar. Siz başkan olmak istiyorsunuz değil mi? Başkan olmayayım mı mesela? Doğru. Olmak istiyorsunuz değil mi? Evet. Tamam o zaman. Hemen başkanlık binamıza gelebilirsiniz. Tamam. Telefonu direkt de kapattık da neyse. Aynen anlaştığımız gibi, tamam mı? Tamam. İçeri geçebilirsin. Sağ ol. Güzel başkanımız geliyor. Yuppi. Sağ olun, sağ olun. Hadi sen git git. Tamam efendim, gidiyorum. Başkanımız geldi. Sağ olun, sağ olun. Ulan orada çocuk yatıyor, salak mısınız siz? Evladım iyi misin la? Ay hemen Instagram'a göndereyim de gözlerimiz değsin. Kız sen ne diyorsun? Kız sen deniyor. Hastaneye arasanıza. Ne bekliyorsunuz la? Ya da ben arayacağım. Alo abi, buradaki çocuk yaralanmış, lütfen onu hastaneye götürün ne olur. Bir ay sonra. Hastaneden çıktım ya. Çocuğum iyi misin? İyiyim abi. Ben imza atmayı bilmiyorum. O yüzden sana bırakıyorum. İmzanı at. Çık çık. Tam yazdım. Artık yeni başkan sensin. Sağ ol. Yeni efendin gelecek. Bak orada durmuş. Tamam.
Efendim, nereye gidelim? Ya da ben biliyordum ya. Nereye gideceğiz ki? Efendim, her zamanki yerinize. Ha, tamam. Hemen evinize gidelim. Başkanım. Yeni başkanımız. Pardon, yeni eviniz burası değil de. Evet, yeni eviniz burası. Ve bu da sizin sahipleriniz. Evim burası mı ya? Hayır ya. Öf öf. Aha, bilgisayar. Oyna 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 oyna. Efendim, ne yapıyorsunuz? Bilgisayar oynuyorum. Yemek yer misiniz? Tavuk var, çiğ köfte, pizza var, hamburger var. Bana kuru fasulye getir. Bir de yanında su olsun, su. Ama efendim. Hadi lan. İyi, tamam. İşte hazır efendim. Oh, sağ ol. Ahmet Başkan'ın evinde ne yapıyorsun ya? Ahmet, sen ne yapıyorsun burada? Ha kanka. <laughs> Başkan imza atmayı bilmiyor. O yüzden bana... Yarın bir şey varmış. Seçim yapılacakmış. Bakalım seni sevecekler mi, sevmeyeceklermiş. Sevecekler mi? Öbür başkanı sevdiler ama öbür başkanı, yani seni bakalım sevecekler mi? Hadi uyu. Ben de evime gideyim ya. Efendim, kalkın, sabah oldu. Bu adamlar sizi sevmiyor. Yürüyün gidin buradan ya. Sen git buradan. Öbür başkan gelsin. Abi sen de bir fotoğraf... Aa, niye diyorsun ya? Kovuldun. Aa, niye yumruk atıyorsun ya? Bugünlük ben arkadaşımın evine kalmaya gidiyorum. Arkadaşım, kapıyı aç. Ne oldu kanka? Bugünlük senin evinde kalabilirim. Tamam kanka. Evet arkadaşlar, bölüm sonu başkanlık seçimi oldu. Bu arada Veçi karakterimi açtım. Ve cekete bile geçebiliyorum.
O burada olacaktı. Evet. Veçi. Bakın. Sonra da Veçi'ye geçebiliyoruz. Neyse, bay bay.